Çocuk Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Birbirinden güzel, eğlenceli ve macera dolu masallarımızı kaçırmamak için sağ alttaki butona tıklayarak kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haydi, masal dünyasına birlikte adım atalım. İyi seyirler çocuklar. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, küçük ama çok güzel bir kasaba varmış. Bu kasabada herkesin tanıdığı, güler yüzüyle meşhur, kalbi tertemiz bir çocuk yaşarmış. Onun adı Pazarcı Emre'ymiş. Emre'nin en büyük mutluluğu, kendi elleriyle yetiştirdiği meyve ve sebzeleri kasaba pazarında satmakmış. Bahçesinde güneşin altında parlayan kırmızı elmalar, dallarından sarkan iri armutlar, kıtır kıtır salatalıklar ve mis gibi kokan domatesler yetiştirirmiş. Gün ağarmadan kuş sesleriyle uyanır, tarlasına gider, toprağı okşar gibi eker, sular, sabırla bekler ve sonra topladığı ürünleri arabasına yükleyip pazara götürürmüş. Pazar günü geldiğinde, tezgahının üzeri adeta bir renk cümbüşü olurmuş. Kırmızı domatesler, sarı limonlar, yeşil biberler, mor erikler. İnsanlar daha tezgaha yaklaşırken bu güzelliğe hayran kalırmış. Ama kasabalılar Emre'yi sadece ürünleri için değil, aynı zamanda yumuşak kalbi, tatlı dili ve yardımseverliği için de severmiş. Bir gün, pazar yerine yaşlı bir teyze gelmiş. Sepeti boşmuş, gözleri endişeyle etrafa bakıyormuş. Çünkü parasını evde unutmuş. Bunu gören Emre hiç tereddüt etmeden torbasını doldurmuş. Teyzeciğim, bugün misafirimsin, parasını düşünme, demiş. Kadıncağızın gözleri dolmuş, ellerini açıp hayır dualar etmiş. O gün Emre'nin kalbi, satacağı bütün meyvelerden daha tatlı bir huzurla dolmuş. Bir başka gün, pazara aç çocuklar gelmiş. Emre onları fark etmiş, gülümseyerek yanına çağırmış. Onlara en güzel elmaları seçmiş, yanına da birkaç mandalina koymuş. Hadi bakalım, bu tatlı meyveler size enerji versin, yüzünüz gülsün, demiş. Çocuklar sevinçle teşekkür etmişler. O gün kasabanın sokakları çocukların kahkahalarıyla dolup taşmış. Bir keresinde kasabada büyük bir fırtına çıkmış. Rüzgar çadırları uçurmuş, tezgahlar devrilmiş, yerler çamur olmuş. Pazarcıların çoğu ne yapacağını bilememiş. Ama Emre hemen yardıma koşmuş. Önce yaşlı pazarcı Hasan amcanın devrilen sandıklarını kaldırmış, sonra Ayşe teyzenin yere saçılan patateslerini toplamış. Kendi ürünlerini bırakıp herkese yardım etmiş. Pazar yerinde o gün insanlar çok zorlanmış ama Emre'nin cesareti ve yardımları sayesinde kimse çaresiz kalmamış. Günler birbirini kovalarken kasabanın çocukları bir araya gelmiş. Biz Emre abiye sürpriz yapalım, demişler. Renkli kağıtlardan çiçekler hazırlamış, resimler çizmişler. Pazara geldiklerinde hep bir ağızdan, teşekkür ederiz Emre abi.
Diye bağırmışlar. Emre şaşkınlıkla çocuklara bakmış, gözleri dolmuş. Onların hediyelerini tezgahının en güzel köşesine asmış. O günden sonra, o köşe hep renkli çiçekler ve resimlerle dolu kalmış. Ve bir gün, kasabada herkesin katıldığı büyük bir şenlik yapılmış. İnsanlar en güzel kıyafetlerini giymiş, sokaklar süslenmiş. Belediye başkanı sahneye çıkıp, kasabamızın en yardımsever insanı için özel bir teşekkürümüz var, demiş. Herkes merakla beklerken ismi anons edilmiş, Pazarcı Emre. İnsanlar alkışlarla ona teşekkür etmiş, çocuklar koşarak yanına sarılmış. Emre utangaç bir şekilde gülümsemiş ve demiş ki, benim yaptığım şey çok basit. Toprak bana ürün veriyor. Ben de onları paylaşmayı seçiyorum. Çünkü en güzel meyve iyiliktir. En güzel sebze dostluktur. O gün kasabanın kalbine huzur dolmuş. İnsanlar sadece alışveriş yapmak için değil, dostluklarını pekiştirmek için de pazara gitmeye başlamış. Çünkü herkes biliyormuş ki, Emre'nin tezgahında sadece yiyecek değil, aynı zamanda sevgi, mutluluk ve paylaşma duygusu da varmış. Ve gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de kalbi iyilikle dolu pazarcı Emre'ye. Masalımız burada bitti. Birlikte başka maceralarda buluşmak için sağ alttaki butona tıklayıp abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, masal dostları.